Merhabalar, pratik bir video ile gene karşınızdayız. Eskiden bir arkadaşımızla buluşacağımız zaman yerimizi çevremizdeki binalara göre tarif ederdik. Falan caminin yanındayım, falan marketin önündeyim, falan fotoğrafçının biraz ilerisindeyim diye. Ama teknoloji gündelik yaşam biçimimizi hızlı bir şekilde değiştiriyor ve kolaylaştırıyor. Biliyorsunuz artık arkadaşınıza yerinizi WhatsApp'tan konum atarak bildirebiliyorsunuz. Peki WhatsApp'tan konum atma nedir ve nasıl yapılır? Konum atmak çok çok basit arkadaşlar. Önce WhatsApp uygulamamızı başlatıyoruz. Evet, WhatsApp'ta kime konum atmak istiyorsak onu tıklıyoruz. Biz de Abo'yu tıkladık. Evet arkadaşlar, kime konum atmak istiyorsak kişiyi tıkladık ve nasıl konum atacağız? Altta ataç simgesi var. Ataç simgesini tıkladığımız zaman karşımıza alternatifler gelecek. Gördüğünüz üzere belge, kamera, galeri, ses, konum ve kişi geldi. Biz alt sırada ortada olan konum seçeneğini seçtiğimiz an konum atmış oluyoruz arkadaşlar. Konum atmak bu kadar basit. Şu an bende G P S devre dışı olduğunu söyledi. G P S'i açtığımız zaman sizin konumunuzu atmış olacak arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın.